Herkese merhabalar. Ben rehberlik uzmanı İrem GÜLAÇ ACAMUR. YKS hazırlığına TYT'den mi, AYT/YDT'den mi başlamalıyım? Bu bize çok sorulan bir soru. Bence aslında birçoğunuzun kafasında aşağı yukarı şekillenen bir plan var. Ama bu plan gerçekten doğru mu? Yani sistemli bir şekilde ilerlemek nasıl oluyor? Gelin bir rehberlik uzmanı gözünden benden dinleyin. Çünkü bu süreçte özellikle yaz çalışmalarında ya da beni ne zaman dinliyorsanız ve bu çalışmaya ne zaman başlayacaksanız bu işin aslında doğrusu biraz nasıl işliyor bunun hakkında konuşmamız lazım. tyt dediğimiz şey temel yeterlilik testi ve aslında bir noktada önceki sınıflarımızın konu ağıyla devam eden kazanımları olan bir gruptan bahsediyoruz. Şimdi bu mantıkla baktığımızda aslında bizim istediğimiz de TYT'yi olabildiğince güçlendirmeye çalışmak. Peki aslında bazı öğrenciler için ayt kısmı ya da ydt kısmı çok büyük bir soru işareti, çok büyük bir bulut ve aslında altından kalkılması çok zor olarak görüldüğü için hep korkulan tarafta olabiliyor. İşte bunu birazcık yenmek istiyoruz. Ama başlangıç aşamasında temeldeki bilgileri iyi bir şekilde oturtmak ve sonrasında çoğu dersin aslında bağlantılı noktalarını kaçırmamak için de TYT'de belirli bir kısma gelmeyi evet istiyoruz. Yani ne yapabilirim ki ben ilk çalıştığımda tyt ile ilgili diyenlerde belki yaz çalışmalarını başlatmış olanlar olabilir ki bununla da ilgili bir videomuz var. Mutlaka kanaldan izleyin. Bu süreçte aslında tyt çalışması sürecini tamamladıktan sonra belki ele alacağımız daha basit yapılı ayt konularımız olabilir durumdayız. Ama bu çalışmayı yürütürken hep böyle bir soru işareti şeklinde gidiyorsak aslında çalışmamızın belki de ilk kısmını biraz daha kuvvetlendirmeye eğilmeliyiz. Neyden bahsediyorum? Bir kere konuyu dinleyip TYT'de herhangi bir konuyu dinleyip ya tamam ben TYT'nin tüm konularını bitirdim deyip geçmekten bahsetmiyorum. Bir kere adam akıllı konuyu dinledikten sonra gerçekten o konuyu pekiştirmek için aynı zamanda soru çözümünden de bahsediyorum. Aynı zamanda yapamadığımız soruları bir noktada nasıl düzeltebilirimden bahsediyorum. Yani bir sorunun yanlış olmasının sebebi dikkat dağınıklığı mı yoksa gerçekten konu eksiğinden mi kaybettim? Bunun aslında sınanması çalışmanın ilk o düzene oturması için önemli olan kısım. Yoksa dinledim dinledim birinci video tamam ikinci video tamam gibi bir algıyla gitmek çok doğru değil. Sadece gerçekleştirmiş olmak için, sadece izlemek için bir çalışma yapmak aslında doğru değil. Ne doğru? Sindirerek aslında konuları tamamlamak çok daha doğru.
Belki beni dinlediğiniz zaman da şu an belki hiç dersleriniz daha başlamadı ve bu süreçte kendiniz bir çalışmaya götürüyorsunuz. Ama bir taraftan da başka şeyler almak istiyorum ele dediğiniz kısımda. Yani TYT tamam hocam, benim de temelim iyi diyenler peki ne yapsın kısmında da AYT ile ilgili daha kendiniz halledebilir, yatkınlığınız olan derslerde ilerleme ile ilgili sürecinizi tamamlayabilirsiniz. Ama şunun şöyle bir riski var. Bunu bir kabul edelim. Özellikle sözel bölümde olan öğrencilerim için geçerli bu biraz ve biraz da aslında eşit ağırlıklarım da bundan etkileniyor. Sözele dayalı derslerin çabuk unutulma ile ilgili bir süreci var. O yüzden yani sen istediğin kadar bu süreci tamamıyla konuları bitirmiş ol. Belki bundan 4 ay sonra bunu unutmaya başladığını fark edeceksin. Yani çalıştığımız her ders için özellikle sözel derslerde aynı zamanda da bir tekrar düzeni de kurmamız gerekli olduğunu da mutlaka hatırlamanız lazım. İşte bu süreci kurarken yani sadece dinledim bitti değil, bunun üzerine soru çözümüyle ilgili planlarınızı, bunun üzerine bu konuyu pekiştirmeyle ilgili sürecinizi ve tekrarlarınızı da mutlaka planlamanız lazım. Peki hep AYT üzerinden örnek veriyoruz, bir de YDT üzerinden örnek verelim. Şimdi biz bu soruyu ilk sorduğumuzda TYT'den mi başlamalıyım, YDT'den mi başlamalıyım dediğinde aslında bu süreci şöyle cevaplamak isterim. YDT'yi aslında hiç beklettiğimiz bir evremiz yok. Dilcilerim aslında daimi olarak kelime çalışması yapmaya ve aslında belki yaz dönemi, belki hangi noktada izliyorsan o dönemde ne yapacağını bilme noktasında daimi olarak bir durdurulmayan kelime çalışması, daimi olarak yapılması gereken bir okuma çalışması dönemi var. Belki makale okuyorsunuz, belki içerikler okuyorsunuz ve aslında o makalenin içerisinde bilmediğiniz kelimeler çıktıkça kelime defterinize yazıyorsunuz ve aslında yıl boyu kendinize bir arşiv oluşturuyorsunuz. Biz tabii ki bunu ÖSYM soruları için de daimi olarak daha fazla tercih edilen kelimeler noktasında da yapmanızı zaten istiyoruz. Ama kendinize şimdiden bir arşiv oluşturmak çok hoş değil mi? Onun için herhangi bir çalışmada özellikle dilcilerim için TYT ile ilgili çalışma yaparken durduruyorum dili diye bir şey yok. Onlar da bu okumaların, bu kelime çalışmalarının devam etmesini özellikle rica ediyorum. Ama burada ufak bir uyarım var. TYT'den özellikle dilcilerim aslında biraz daha mesafeli kalabiliyor TYT ile ilgili. Özellikle belki de matematik için. Çok fazla böyle daha mesafeli olduğumuz bir ders, belki çok fazla görmediğimiz bir ders, belki zorlandığımız bir ders. Bununla ilgili sıkıntımızı olabildiğince erken dönemlerde halletmeye çalışmak da tabii ki çok önemli. Yani ben bunu yapamıyorum, ben şundan kaç yapsam da kurtarırım gibi hesapları bırakın. Önce gerçekten bunu yapmaya gayret edelim. Yine her biriniz için de bunu tekrarlamak istiyorum. Yani ister AYT'ye ister YDT'ye girecek ol.
Sen bu sınavın tyt kısmını çözmek zorundasın. Ve tyt kısmında aslında temel bilginin dışında bizim için gerekli olan bir hız faktörü de var. Ve kendini hızlandırman gerektiğini de tabii ki fark ediyorsun. Onun için düzenli okumalarla ilgili sürecin, aslında düzenli soru çözümlerin ve bu sürecin rahat bir şekilde devam etmesini sağlayan çalışma alışkanlığını kazanmak ilk o çalışma döneminde tercih ettiğimiz kısım. tyt ile ilgili olabildiğince birçok şeyi hızlı bir şekilde aradan çıkarmak ve AYT'ye güzel sağlam bir temelle başlamak ya da YDT'ye aslında sağlam bir temelle bu süreci sürdürmek bizim dileğimiz. Tüm öğrencilerimize iyi çalışmalar diliyoruz.